Come all you outlaws and restless riders, gather round here, all you outsiders. Come fill your glasses and raise them high, and let us drink and not be dry no more. No, never again, no, never again, no more. No, never again, no, never again, no more. Dark is rising and the day keeps falling. Fire is burning and the wind keeps calling. So fill your glasses and prepare to fight. Let's all drink up and ride tonight. No more, never again, no, never again, no
Evet, şu anda neredeyiz? Burası İzmir. Güzelyalı. İzmir Göztepe Festivali.
Evet, şimdilik bu kadar. Evet, şu anda neredeyiz? Burası Güzelyalı. İzmir Göztepe Festivali. Meşaleye yirmi dakika kaldı. İnsanlar sabırsız. Evet, şimdilik bu kadar. Evet, şu anda neredeyiz? Burası Güzelyalı. İzmir Göztepe Festivali. Binlerce meşale. Evet, şimdilik. Evet, şu anda neredeyiz? Burası İzmir. Göztepe Festivali. Göztepe'nin kuruluşu. Tam bir karnaval. Evet, şimdilik.